Herkese selam gencolar, ben Halit. Bugün Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda ne yapacağız arkadaşlar? Free Fire'a yeni gelen etkinliklerle birlikte inceleyeceğiz ve size verilecek özel ve güzel olan mükemmel itemları beraber inceleyeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni etkinlikler geldi. Bunları anlatacağım. Bakacağız, birlikte inceleyeceğiz. Ondan önce lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar abone olmanız ve like atmanız gerçekten önemli. otuz bin aboneyi geçtik. Ee, lütfen hedefimiz yüz bin zaten biliyorsunuz. yüz bine adım adım ilerliyoruz. Haydi bakalım devam. Arkadaşlar videoyu geçtik. Öncelikle size verilecek olan sihirli küpü söylemek istiyorum. Yakında e, biliyorsunuz yeni etkinlikler gelecek. Yeni harita gelecek. Bunlara bakacağız ama e, bir de bilmenizi istediğim bir şey de sihirli küp arkadaşlar. Sihirli küpümüz yakında verilecek. Şu an ben de bilmiyorum kaç tane var. iki, üç, dört, beş, altı tane vardır belki. iki tane varmış. Hiç kullanmıyorum çünkü e, çoğu güzel şeyi almıştım zaten. Mesela sihirli küp verildiğinde çoğunuz da bu almadıysa bunu alacağını düşünüyorum. Başka güzel kıyafetler de var aslında ama bana gereksiz diye almadım. Mesela bu kıyafet de güzel. Sihirli küpünüzü alıp kullanacaksınız arkadaşlar. Bu kıyafet de güzel bu arada kızlar için, öyle diyeyim. Şimdi e, ikinci kısmımıza geçiyor olursak arkadaşlar, biliyorsunuz ayın yirmi birinde yeni güncelleme gelecek ve bu güncellemeyle birlikte size güzel etkinlikler, hediyeler verecekler. Mesela e, rezervasyonunuzu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Size bir adet çark fişi verecek. İşte yine şans otomatik fişi ve altın otomatik fişleri falan verecek. Bunu ayın on dördünden yirmi biri arasında oyuna girerek rezervasyonunuzu yaparak bu ödülleri alabilirsiniz. Ben dilerdim ki daha çok ödül versinler ama e, rezervasyonda sadece bu kadar ödül var. Tabii ki bu demek değildir ki e, ödül vermeyecekler. Daha güzel ödüller verecekler. Mesela hemen onları göstereyim size. E, bunlar geçelim hemen. Arkadaşlar yeni Solara haritası gelecek. Güzel bir haritaya benziyor incelediğimizde. İşte e, Luna Park falan var. Köprü falan var. Umarım grafikleriyle birlikte mükemmel ve güzel bir harita olmuştur. Şu an gerçekten çok heyecanlıyım bu harita için. Çünkü e, sürekli yeni harita gelmeli, yeni harita gelmeli diyorduk, diyorduk ve Free Fire sonunda güzel bir harita yaptı. Bakalım. Bu arada biraz şeye benziyor, Alpine'ye benziyor bu arada. Ama bakacağız, bakacağız nasıl. Bak Luna Park diyor işte, yeni drone üstü var, burada tren istasyonu var. Ondan sonracıma galiba şurada bir okul var. Yani buradan anladığım kadarıyla ya okul ya havuzlu villa gibi bir yer var burada, büyük. E, burada bir e, kule olacak. Burada muhtemelen itemlar, etkileşimler olacak.
Ya haritanın bu kadarını göstermişler. Etrafta da işte küçük küçük yerler olacaktır. Tabii ki buradan baktığınız kadar küçük değil harita. Daha büyük ve daha geniş olacak. Bunlar sadece bölgeleri, bazı bölgeleri koymuşlar. Bakalım başka bölgeler olacak mı? Onları da göreceğiz. Yine karakter güncellemeler falan gelmiş. Bizi ilgilendiren şey e, burada yok. Yani benim en çok kullandığım Wukong karakteriyle ilgili bir şey olmamış. Yine silah güncellemeler var. Bunların hepsini e, buradan göstereyim size. Bunları kendiniz baksanız daha iyi olur. Dediğim gibi şu an e, güncellemede en önemli olan şey bu harita e, ve büyük bir ödül varmış arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi e, ifade verecekler. Bu ifadenin yani ne kadar iyi olup olmadığını göreceğiz. Şu an hiç ifadeyle ilgili bir şey söylemiyor ama bakacağız nasıl bir ifade olduğunu göreceğiz. Şans otomatımıza e, iyileştirme tabancası mı? Oğlum bunun da mı şeyini getirmişler gerçekten? Koleksiyon yapanlar için ideal bir şey bu arada, alabilirsiniz. Ben hiç gerek görmüyorum yani bunu almaya. Ondan sonracıma bunları da bakalım. Hepsi dokuz elmas değil mi? Önceden hep bedavaya çevirebiliyordun. Neyse. E, dediğim gibi bu etkinlikler zaten e, yeni etkinliklerde biz ayın yirmi birini bekleyeceğiz arkadaşlar. Ayın yirmi biri olduğu zaman güzel bir güncelleme gelecek. Yani bundan tam bir hafta sonra. Ya tabii ki siz videoyu izlediğinde muhtemelen beş gün ya da dört gün kalmış olur. Yeni etkinliklere birlikte bakacağız. Ayın yirmi birinde canlı yayın açacağım bir tane ve bu canlı yayında birlikte sizlere sizlerle birlikte açılmasını bekliyor olacağız oyunun. Lütfen dediğim gibi abone olup like atın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay canımsınız. Bay bay. Arkadaşlar bu arada size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Hesap nokta com nokta tr'de ucuz, güvenli ve hızlı bir şekilde Free Fire elmaslarınızı alabilirsiniz. Ben Free Fire'dan elmaslarımı buradan alıyorum. Burada bir sürü seçenek var ve daha ucuz bir şekilde Free Fire'ın, e, Free Fire'dan daha ucuz bir şekilde ve daha çok elması alabilirsiniz. O yüzden açıklamadaki linke tıklayın ve linkten kayıt olup elmaslarınızı alın arkadaşlar.